Emrah aldı topu, verdi Ömer'e. Ömer Serkan. Serkan Ali'ye doğru pas. Ali kontrol etti. Ali verdi içeriye pasını. Arkada Mustafa şut. Ömer bıraktı Emrah. Emrah şut ve gol. Emrah. Araya. Emrah. Ali, Ali bıraktı tek top. Geçmedi. Ömer aldı şimdi topu. Ömer. Ali'ye doğru bir pas. Ali kontrol etti. Ali topuk şutu ve gol. Ali. Osman pası geçmedi Mükremin. Tekrar Osman. Osman çekti soluna şut. Defansa dönüyor top Emrah şut, tekrar defans. Mustafa bıraktı içeriye. Osman çekti soluna şut. Direkt Kerem ve gol. Osman. Pas tekrar Serkan'a. Serkan bıraktı Emrah. Ömer. Ali. Tekrar Serkan. Orta. Osman'ın kafası ve kaleci. Emin verdi pasını Sezer. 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 Sezer'in şutu kaleci. Mustafa. Mustafa bıraktı Baran'a. Ali aldı şimdi topu önüne. Ali çekti soluna. Ali bıraktı. Serkan şut ve gol. Serkan. Farkı dörde getiren golü attı Serkan. Şut.
Takımda olsa yeneriz bak.
Kemin önden geriye kalecisine. Osman girdi araya ve gol. Bir pas hatası daha. Osman farkı beşe getiren golü attı. Ve son düdük geliyor.